Yer bulalım. Hadi.
Tamam.
Pekala, etraf temiz.
Tamam. Evet, göster bakalım.
<laughs> Vay anasını.
Hey.
Alabilir miyim?
Dikkatli ol ama, tamam mı?
Altın ve gümüş işlemeli ahşaptan yapılmış. Güzel bir işçilik. <laughs> İçi boş bunun. <laughs> Avery'nin adamlarından biri neden ucuz bir haçı saklama zahmetine girmiş ki?
Ee, ama bu bir haç değil. Teknik olarak haçlarda İsa temsil edilir, değil mi? Ama bu İsa değil.
Ha? Evet haklısın. İğneli taç takmamış ve haça bağlanmış. İyi de İsa değilse ne peki?
Alttaki yazıyı oku.
Ha. Digna factis recipimus. Yaptıklarımızın ödüllerini...
Yaptıklarımızın ödüllerini er ya da geç alırız.
Bak sen.
Katolik yetimhanede büyümenin faydaları işte. Bu Aziz Dismas.
Evet, tövbekar hırsız. Ama bağlantı ne?
Beyler, pazar okuluna gitmediğimi farz edebilir miyiz acaba?
<clears throat> Tamam, çarmıha gerilme esnasında İsa iki hırsızın ortasına konmuştu. Tamam mı? Bir tanesi İsa ile dalga geçti. Diğeri ise yani bu adam bir tövbekardı. Ve cezasını büyük bir ağırbaşlılıkla kabul etti.
Ve İsa da onu cennete götürdü.
Tövbekar hırsız.
Evet. Ne oldu? Bir şey buldum.
Bir katedral var. Adı da Aziz Dismas. İskoçya'da.
Bir dakika. Avery en son İskoçya'da görülmüş.
Bu bir rastlantı olamaz değil mi?
Doğru.
<laughs>
İkiniz hakkında şüphelerim vardı ama... Hadi gidip Vargas'ı bulalım. Bu bok çukurundan çıkalım. Aa. <laughs> Dur tahmin edeyim. Dövüştüğün adam buydu değil mi?
Ee, bu kadar çok arkadaşı olduğunu bilmiyordum.
Te dije que no habíamos terminado.
Mira, Jonas ganaste. Tamam mı? Ha?
Muy tarde para hablar. ¡Aquí no sales!
Hey, bakın ne diyeceğim.
¡Tú no te metas!
Tamam.
Anlaşılan pek istekli değilsin. Sientate!
Nasıl gidiyor kardeşim?
İyiyim. İyi sayılırım.
İki hızlı bir sert. İki hızlı bir sert.
Buenas noches.
İşimiz bitmedi beyler.
Hora de irse, gringo. Sam! Yardımın lazım. Hey, hey, çekilin. Tamam, espera.
Ya basta de hablar.
Kuralları hatırlaması gereken başka biri var mı he? Sıraya girin.
¿Qué es esto?